Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf Türkçe iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi altı, iki yüz yirmi yedi, iki yüz yirmi sekiz, iki yüz yirmi dokuz ve iki yüz otuzuncu sayfaları işleyeceğiz. Konumuz sosyal medya psikolojimizi nasıl etkiliyor? İlk sorumuzdan başlayalım. İnterneti hangi amaçlarla kullanıyorsunuz? İnternetin yaygın olarak kullanılması bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren kişisel bilgisayarlarla ağların bağlanmasıyla hayatımızın bir parçası olmuştur. Günümüzde internetsiz bir hayat düşünülememektedir. İnternet ağları telefonlardan bilgisayarlarla, bilgisayarlardan T V'lere kadar tüm cihazların üzerinde ağ olarak bağlı durumdadır. İnterneti gerekli haber, haber bilgileri almak için ve çevredeki insanlarla iletişime geçebilmek için sosyal medya kullanarak kullanmaktayım. Online oyunlarda internet kullanırım. İnternet üzerinden popüler alışveriş mağazalarından istediğim, beğendiğim ürünleri alabilirim. Başka işlemleri internet bankacılığı üzerinden, banka işlemlerimi internet bankacılığı üzerinden ger- gerçekleştirebilirim. YouTube gibi programlar sayesinde istediğim bir sanatçının klibini veya yeni çıkan parçasını dinleyebilirim. Sinema, dizi, sinema ve dizi izlemek için Netflix gibi paketler alarak yayıncılardan istediğim gibi, istediğim yerde, istediğim zamanda beğendiğim filmleri izleme olanağını yakalarım. Sosyal medyada hesapların, sosyal medya hesaplarından hangilerini biliyorsunuz? Bildiğiniz hesaplar hakkında bilgi veriniz. Ülkemizde en çok kullanılan sosyal medya medyalar arasında Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp gelmektedir. Dünyada ise bu uygulamaların dışında çok daha farklı sosyal medya ağları bulunmaktadır. En popüler ve gelecek vadeden sosyal medya ağlarını sıralayacak olursak, Facebook, insanların başka insanlarla iletişim kurmasını ve bilgi alışverişini amaçlayan dünya çapında bir nokta iki milyar kullanıcısı olan en popüler birinci sıradaki sitedir. Kurucusu Mark Zuckerberg ilk olarak Harvard öğrencileri ve için kurulmuş, daha sonra tüm dünyaya yayılmıştır. Twitter, haberleşme ağının en güçlü temsilcilerindendir. Aynı zamanda güçlü bir reklam aracıdır. Her saniyede toplamda altı binden fazla tweet atıldığı Twitter'da günde beş yüz milyonun üzerinde tweet girişi yapılmaktadır. Aktif kullanıcı sayısı iki yüz otuz milyondur. Instagram özellikle gençler tarafından kullanılır. Günde elli beş milyonun üzerinde fotoğraf paylaşımı ile rekor kırmaktadır. yüz elli milyon kullanıcısı vardır. Kullanıcıların yüzde elli yedisinin günlük giriş yaptığı bilinmektedir. Tumblr, metin, fotoğraf, video, ses gibi farklı paylaşımlara olanak tanıyan mikroblog sitesidir. Dünya üzerinde yüz yetmiş beş milyon blog takipçisi vardır.
Metni okurken altını çizdiğiniz kelimeleri aşağıya yazınız. Bunların anlamını cümledeki kullanımlarından yola çıkarak tahmin ediniz. Kaygı, genellikle kötü bir şey olacakmış düşüncesiyle ortaya çıkan ve sebebi bilinmeyen gerginlik duygusu. İstatistik, bir sonuç çıkarmak için verileri yöntemli bir biçimde toplayıp sayı olarak belirtme işi, sayımlama. Kadim, başlangıcı olmayan, eski, ezeli, fenomen, olay, sosyal medya için hayranlık uyandıracak kadar dikkat çekici olan şey veya kişi. Aşağıda verilen kelime gruplarının anlamlarını deyimler sözcüğünden bulunuz. Yol açmak, bir kişiye gidebilmesi için neler yapması gerektiği ve sorunların çözülmesi anlamına gelir. Başarılı olması için yolunu açtılar. Dile getirmek, belli bir konuyu gündeme taşıyarak söylemek anlamına gelir. Örnek cümle, yapılan eziyetleri haberlerde dile getirdi. Mutlu etmek, bir kişinin sevinçli olması için yapılan şeylere denir. Hediyeler alarak mutlu etmek için elinden geleni yaptı. Bu deyimlerin anlatıma olan katkısını açıklayınız. Deyimlerle birlikte anlam bütünlüğü sağlanarak metni daha iyi şekilde kavramamız sağlandığını ifade etmemiz gerekir. Aşağıdaki tabloyu örnekteki gibi doldurunuz. Sosyal medyanın insan hayatına çok fazla girdiğini vurgulayan Ercan şöyle konuştu. Alt çizili kelimenin zıt anlamı az, çok az, evet. Sosyal medya kullanıcıları tarihten uzaklaşıyordu. Yakın, Irak. Bu insanlar sürekli sosyal medya için telefona dönüp dönüp bakıyor. Süreklinin eş anlamlısı devamlı. Yani hayatımızın her alanında sayılar var artık. Var, yok zıt anlamlı. Var, mevcut eş anlamlı. Hal böyle olunca ortaya garip sonuçlar çıkıyor. Hal, durum eş anlamlı. Okuduğunuz metinde hangi durumun insanlarda psikolojik olarak sorunlara yol açtığı dile getirilmiştir? Sosyal medyada beğenilmeme korkusu. Araştırmalara göre insanlar sosyal medyada hangi amaçla paylaşım yapmaktadır? Beğenilmek için. Araştırmalar sosyal medya kullanan birçok insanda hangi hastalığın görüldüğünü ortaya çıkarmıştır? Kaygı bozukluğu olan FOMO hastalığını ortaya çıkarmıştır. Sosyal medya bilgiyi neye göre değerlendiriyor? Arama motorunda olup olmadığına göre değerlendiriyor. Metne göre sosyal medya meslekleri nasıl etkiliyor? Meslek sahiplerinin bilgilerine değil, beğenilme ve takipçi sayılarına bakılıyor. Okuduğunuz metnin konusunu ve ana fikrini yazınız. Metnin konusu sosyal medyanın zararlı etkileri. Metnin ana fikri sosyal medya kişilerin bilgilerine göre değil, takipçi sayılarına göre değerlendirilmelerine ve insanların psikolojik sorunlar yaşamasına neden oluyor.
Yazar sosyal medyanın hangi özelliği üzerinde durmuştur? Metni siz yazmış olsaydınız sosyal medyanın hangi özelliği, hangi etki ve özellikleri üzerinde dururdunuz? Yazarın üzerinde durduğu konular sosyal medyanın psikolojik etkileri. Ben olsaydım sosyal medya bağımlılığının sağlık ve antisosyal hayat üzerinde etkileri üzerinde dururdum. Görselleri inceleyiniz demiş. Evet, burada çocuk müzik dinliyor, oyun oynuyor. Diğeri de sevgili oğlum lütfen bilgisayarı kapatıp mutfağa gel, yemek yiyoruz annen diyor. Aynı evin içinde mailleşerek konuşmaya başlamışlar galiba. Görselde anlatılan durum nedir? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bilgisayarlar bizleri sosyal hayat içerisinde antisosyal yaptıkları gözlenmektedir. İnsanlar hayatları içerisinde bu tür teknolojik araçların kullanımının sınırlandırılması ve aile hayatının en iyi şekilde devam ettirilmesi gerekmektedir. Evet, Hane Halkı Bilişim Teknolojileri Kullanım Araştırması iki bin on yedi anket sonuçları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Grafiği inceleyerek tabloyu örnekteki gibi işaretleyiniz. Araştırma on altı ile yetmiş dört yaş arası bireyler üzerinde yapılmıştır. Doğru. iki bin sekiz yılında iki bin on yedi yılına kadar olan sürede internet erişimi imkanı olan hanelerin sayısı azalmıştır. Yanlış. İnternet erişim imkanı olan hanelerde on altı yetmiş dört yaş arası bireyler internet ve bilgisayar kullanmaktadır. Doğru. iki bin on yedi yılında on altı ile yetmiş dört yaş arası bireylerin internet kullanım oranı bilgisayar kullanım oranından fazladır. Doğru. iki bin sekiz yılından iki bin on yedi yılına kadar olan sürede on altı ile yetmiş dört yaş arası bireylerin internet kullanımı her geçen gün artmıştır. Doğru. iki bin on üç yılına kadar hanelerinde internet erişim imkanı olmayan on altı ile yetmiş dört yaş arası bireyler bilgisayar ve interneti kullanmışlardır. Yanlış. Aşağıdaki cümleyi okuyunuz. Dünyada son yıllarda sosyal medya kullanan birçok insanda bir çeşit kaygı bozukluğu FOMA'nın görüldüğü belirtiliyor. Yukarıdaki cümlede geçen FOMA tıp biliminin tıp bilimi ile ilgili bir terimdir. Bilim, teknik, sanat gibi özel alanlarda, mesleki alanlarda kullanılan kelimeler vardır. Siz de bu alanlar ile ilgili terim örnekleri veriniz. Kişi korktuğu ya da heyecanlandığı zaman vücudu adrenalin salgılamaya başlar. Önce sazını, akorunu ayarladı, sonra coşkuyla çalmaya başladı. Şiirdeki redifleri bulana, bulana on puan vereceğim. Aşağıdaki metni okuyunuz, soruları cevaplayınız. Medya okuryazarlığı.
Her gün insanlar televizyon programları, filmler ve internet siteleri gibi birçok farklı iletişim aracı ile medya mesajlarına ulaşmaktadır. Sorumlu bireyler olarak medyanın bize sunduğu mesajlar arasından seçim yapmak bizim sorumluluğumuzdadır. Medya okuryazarlık, medya okuryazarı bireyler medyanın kurgusal olduğunu, politik söylemleri olduğunu, belli bir ideolojiye ve belli ticari kaygılara sahip olduğunu bilmeli ve sorgulayıcı bir bakış açısına sahip olmalıdır. Sorgulayıcı bir bakış açısı ile medya içeriğini anlayabilmenin ötesinde objektifliği nitelendire, niteliği değerlendirebiliriz. Medya okuryazarlığı içeriği, kaynağı ve biçimi sorgulamanın yanı sıra medyanın estetik değerini de eleştirilebilmelidir. Medya mesajları arasında niçin seçim yapılmalıdır? Çünkü medya mesajları arasında doğru ve yanlış mesajlar vardır. Her mesaj doğru kabul edilemez. Medyayı niçin sorgulamalıyız? Bu sorgulamada nelere dikkat etmeliyiz? Çünkü medyadaki mesajlar kurgusal olabilir, politik söylemlere sahip olabilir, belirli bir ideoloji ve belli ticari kaygılara sahip olabilir. Bu sorgulamada mesajın objektif olup olmadığına doğru olup olmadığına dikkat etmeliyiz. Medyayı hangi yönden sorgulamalıyız? Ob- objektiflik ve nitelik yönlerinden sorgulamalıyız. Siz medya kaynaklarını sorguluyor musunuz? Sorgulama yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Hayatımızın her alanında sürekli olarak medya kaynaklarını sorgulamamız gerekmektedir. Hayatımızda sanal ortamda yer alan bilgi kirliliği nedeniyle doğru olan haber kaynaklı ve güvenilir sitelerin tercih edilmesi gerekmektedir. Medya kaynaklarını sorgularken dikkat edilmesi gereken olgular haberlerin kaynakları olup olmadığı, devlete zarar veren konuların konuların olduğuna, toplumsal düzeni etkilediğine gibi konulara dikkat edilerek bütün haberlere inanmamamız gerekir. elli milyon dinleyiciye ulaşılması otuz sekiz yılda gerçekleşmiştir. Televizyon yayınları için bu süre on üç yıldır. Milletin elli milyon kullanıcıya ulaşması yalnızca dört yıl sürmüştür. İnternete bağlı aygıt sayısı insan nüfusundan çoktur. Dünyada e-posta kullanıcılarının sayısı iki buçuk milyarı geçmiştir. Okuduğunuz haber yazılarından araş- ve araştırmalarınız sonucundan hareketle sosyal medyanın olumlu ve olumsuz yönlerini anlatan bir konuşma yapınız. Sosyal medya hayatımız içerisinde büyük bir önem arz, arz eden bir konudur. Ancak sosyal medyanın doğru bir şekilde kullanılması ve zararlı yanlarından, yalan haberlerden korunması gerekmektedir. Sosyal medyanın günümüzde iletişim araçları olan televizyon, gazete, telefon gibi araçlarla kolay bir şekilde dinleyici ve izleyicilere ulaşabilmektedir. İnsanlara gerekli olan bilgileri vermek amacıyla büyük önem taşırken insanların sosyal hayatlarını etkilediği açısından da olumsuzluk gözlenmektedir. Görselden hareketle sosyal medyanın olumsuz etkileri konusunda defterinize insanları bilinçlendirecek bir afiş hazırlayınız. Evet, bu şekilde bir afişimiz var.
Aile büyüklerinizden çocukluk dönemlerinde hangi ulaşım araçlarının yaygın olarak kullanıldığını öğreniniz. Aile büyüklerimin kendi çocukluk yıllarını anlattıklarında ulaşımın belli başlı zorlukları olduğunu öğreniyorum. Durumu iyi olan sadece zenginlerde araba olduğu, herkesin bir arabası olmadığı, şehir içi ulaşım dolmuşları kullandıklarını, şehirler arası yolculuk için de otobüsleri kullandıklarını, otobüslerin konforsuz ve rahatsız edici bir şekilde olduğunu, yolculukların uzun ve klima olmayan sıcak otobüslerde olduğunu anlatırlar. Ayrıca şehirler arasında tren yolculukları da yapmış olduklarını öğrenmiş olduk. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.